Kader. Adaletten sapanı sevenleri taşlasın. Masumlara zulmeden gün saymaya başlasın. Bir hesap var sapmayan, doğru tartan terazi. Zalimler yüreğine kendi bıçak saplasın. Kalmayacak bu hesap biliyorum mahşere. Ettiğini bulmaktır nasip olan beşere. İmtihanın içinde imtihan olur insan. Mükafatını alır taş atmazsa kadere. Anasından doğup da var mı dünyada kalan? Can yakanlar burada canı yanacak olan. Kaderin ağlarında neler var anlayanlar, Bir an olsun ayrılmaz tövbenin kapısından. Belki de veremezsin aldığın son nefesini. Kilitleme kendini, kır nefsin kafesini. Bir bakmışsın ömrünün gelmişsin en sonuna. Yaşayacağım derken bitmeyen hevesini. Nefes alıyor isen, aklın da yerindeyse, koş tövbe kurnasına, bırakma son nefese. Azrail'le randevun bilemezsin ne zaman. Bir adım nasip olmaz eğer vaden geldiyse.